Ama sen istediğim arabayla gelebilir miyim?
Tamam. Valla Yiğit, sen biliyorsun hangi arabayla girdiğini.
He, biliyorum.
Porsche ile.
Porsche, Porsche değil.
Değil mi?
Değil.
Hı? Porsche değil mi ama?
Değil. Bu.
Tamam işte Porsche.
Sen
Sen gir tamam.
Al okuyacağım.
Tamam.
Çünkü sen gelemezsin şimdi. Sakın.
Oda kurdun mu?
Evet.
Girdin mi? Evet. beş dakikaya gelirim.
Abi, abi kamera oraya gelir misin? Neye geçeyim?
Yok ya. Yiğit, ben iki dakikalığına çıkıyorum geliyorum. Şey ya. Arabaya şey yapacağım. Motorumu değiştireceğim.
Neyse.
Geldi. Cigo geliyor.
Ne?
Vallahi Yiğit, benim birazcık işlerim var başka bir yerde. Ben oraya gideceğim.
Tamam.
Bu aralar Kurban Bayramı ya, ev satın alıyorlar. Sen kendi şehrine git. Ben kendi şehrime gidiyorum. Ne?
Ya.
Ben seni söylemedim.
Evet. Sen sen kimin şeyine gideceksin?
Yeni şehirde.
Sonra
Kurbanlık satın alacaklar var ya. Evde kiralayacaklarmış. O yüzden orada yaşayacağım birkaç gün. Bayramda zaten ben gelmeyeceğim ki. Bayramda ben orada.
ben de.
Ben bayramda iş yapacağım havalimanında.
Ben de.
Burada kurban kesilecek.
Evet, tamam.
Nereden gidiyorsun ya?
Arkadaşlar bu arada bunu oynayan benim. Zaten altta da isim yazıyor. No bir Meto sıfır iki diye. Bakın bakalım maçta kaç kill alacağım. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tabletten oynuyorum, telefondan da bunu çekiyorum arkadaşlar. otuz altı kill.
Ne
Evet, spreye bak, çok iyi. Burada mermi bitiyor. altı x buraya takıp sıkıyorum.
Şeyindeyim ben.
Ben de şehrimdeyim de belediye binasına geçiyorum.
Şuradaki taşın arkasındakini de alamıyorum.
Ben de.
Ve burada otuz dokuz kill oluyor. Ama kırk kill normalde.
Biraz yapmalıyım.
Şimdi size o kırk kill'i de göstereyim.
Ben de oynamıyorum.
Hiç
Çıkacağım mı?
Şurada en baştaki arkadaşlar elemeler kırk kill. Bakın şimdi. Temel bilgiler. İstatistikler hatta. Bu sezonun en fazla alınan kili.
Bu sezon en fazla iki tane iki kişi yaptım. Emir'le ben en fazla alınan kill kırk kill. Görüşürüz arkadaşlar.
Ben otuz iki
Bu videoya bu kırk kill'in emeğini vermelisiniz arkadaşlar.
Baksana, ben otuz iki kilo aldım.
Görüşürüz. Video like atıp abone olmayı unutmayın.